Yaşlı hastalarda Covid on dokuz çok daha farklı seyrediyor. Biliyorsunuz klasik şikayetler ne oluyor gençlerde daha çok gördüğümüz? Ateş, öksürük, inatçı bir öksürük ve nefes darlığıyla geliyorlar ve tanı konma, koyma işi daha kolay oluyor. Fakat yaşlılarda kronik hastalıkların varlığı, immün sistemin zayıflaması, ateş cevabının olmaması gibi nedenlerle bu semptomlar, yani ateş, öksürük, nefes darlığı görülmeyebiliyor. Bu hastalar daha çok etrafa karşı bütün ilgilerini kaybediyorlar, sorulan sorulara cevap vermiyorlar, yemek yemeyi bırakıyorlar, sık sık yürürken düşüyorlar, tansiyonları düşük seyrediyor, ayakta duramıyorlar, çok bitkin hale geliyorlar, tat ve koku duyguları kayboluyor. İşte etrafa ilgisini kaybeden, eskisinden farklı davranan hastalarda mutlaka Covid'den şüphelenmek gerekiyor. Bu durumlarda geç kalmadan gerekli testlerin yapılması yaşam kurtarıcı.